Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir hızlandırma videosu ile karşınızdayım yine. Bu videomuzda sürücüleri en iyi duruma nasıl getirebiliriz ve disk birleştirme nasıl yapabiliriz sizlere ondan bahsedeceğim. Windows'un içinde zaten bir program var arkadaşlar. Disk birleştirmeye yarıyor fakat bu programı sizlere anlatmayacağım. Çünkü arkadaşlar bu yetersiz kalıyor. Özelliklere gelip araçlar bölümünden en iyi duruma getir bölümüne geldiğimizde arkadaşlar buradan en iyi duruma getir seçeneğine bastığımızda disklerimizi birleştiriyor. Şu anda yerel disk C'yi birleştiriyor. Bu birleştirme bittikten sonra devam edeceğim arkadaşlar. Bakalım tam manada birleştirmiş mi birleştirmemiş mi sizlere ondan bahsedeceğim ve üstelik de arkadaşlar en iyi 5 tane disk birleştirme programı var. Sizlere onlardan Smart Defrag'ı tanıtacağım ve diğer geri kalanları da arkadaşlar açıklamalar bölümünden indirebilmeniz için adresi vereceğim arkadaşlar. Hadi işlemlerimize devam edelim. Evet arkadaşlar, işlemlerimiz bitti. Yarım saattir bekliyorum açıkçası. Windows <laughs> %0 parçalanmış diyor arkadaşlar diskimiz. Yani hiçbir sıkıntı yokmuş. Diskimiz harikaymış diyor. Gerçekten öyle bir şey var mı? Bence yok. Bilgisayar niye donuyor o zaman kardeşim diyeceğim. İki diskimde de aynısını gösterdi. %0 parçalanmış. İkisinde de dedi arkadaşlar. En iyi duruma getir dediğimde. Şimdi kapattık. Windows'un arkadaşlar disk birleştirme aracını gördünüz. Yetersiz kaldığını gördünüz arkadaşlar. Sizlere en iyi 5 disk birleştirme programını tanıtacağım arkadaşlar. Birinin üzerinde biraz daha duracağım. Smart Defrag birinci sırada olduğu için. Smart Defrag'a bakıyorum. Buradan arkadaşlar sizlere bu sayfayı vereceğim. Lakin bazı programların ücretli versiyonu var arkadaşlar. Bunları kendi sitesine yönlendirdiği için ücretli versiyonunu ücretsiz şekilde indirebileceğimiz siteler var arkadaşlar. Sizlere onu açıklamalar bölümünde vereceğim. Smart Defrag neredesin? Aa, burada arkadaşlar. Bu IOBit'in yaptığı arkadaşlar bir program. Zaten bu Advanced System Car, ondan sonra Uninstaller gibi programlar var arkadaşlar. Bu Driver Booster'da IOBit'e ait arkadaşlar. Bu program gerçekten çok kullanışlı bir. Sizlere açıklamalarda vermiş olduğum link oneindir.com arkadaşlar. Bunu açıklamalarda vereceğim. Google Drive indir seçeneğine tıklayın. Sizi Google Drive'a yönlendirecek. Ardından şuradaki indir logosuna basıyorsunuz. Bizi bir sayfaya yollayacaktır. Şimdi indirmesi lazım. Evet, IDM programım buldu. 15 MB'lık bir RAR dosyası, indirmeyi başlata bastım. Zaten kısa sürede benim internetim hızlı olduğu için inecektir. Fazla bir şey değil boyutu zaten. Hemen iner arkadaşlar. Size ilk tavsiyem bunu indirmenizdir arkadaşlar. İndirin, aç deyin.
RAR dosyasını açtık. Şifre 1 2 3 4 5 şeklinde yazıyormuş arkadaşlar. Bunu unutmadığım sürece bunu da açıklamalarda vermeye çalışırım. Patch dosyası varmış arkadaşlar. Patch dosyasını masa üstüne bir atalım. Şifremizi giriyoruz. 1 2 3 4 5 şeklinde. Tamama bastık arkadaşlar. RAR dosyasını dışarı aktardım. Şimdi şuradan şunu da bir dışarı aktarayım. Diğerleri önemli değil arkadaşlar. Siteyi falan tanıtımı yapıyor. Evet, RAR dosyamızı çıkardık. Şunu şimdi Smart Defrag'ı bir kuralım. Şimdi bilgisayarımıza kurulumunu yapıyor arkadaşlar. Kurulum seçenekleri bölümüne bir bakalım. Evet. Kur dedik. Advanced System Card dediğim üzere arkadaşlar bunu da kurabiliyorsunuz. Burada kabul et ve kur derseniz. Bunu atla dedim. Şu anda kuruluyor arkadaşlar. Kurulum bitti. Kurulum bitti. Kurulum tamamlandı yazısı çıktı. Hayır teşekkürlere basıyoruz. Büyük ihtimal program çalışacak arkadaşlar. Bizi kendisi web sayfasına yönlendirdi arkadaşlar. iobit.com'a. Reklamı kapatıyoruz. Şimdi programımızın sayfasına bir giriş yapayım. Bir saniye arkadaşlar. Bilgisayar kastı. Evet. Gördüğünüz üzere burada free yazısı var arkadaşlar. Şu anda ücretsiz versiyonu kullanıyoruz. Burada kod girerek etkinleştirebilirsiniz. Kodunuz yoksa aynı benim gibi arkadaşlar patch yapmanız lazım. O da zaten programın içinde var. İnternetten birkaç tane kod buldum arkadaşlar. Lisans kodu. Bunları deneyeyim dedim. Gözünüzün önünde olursa bu lisans kodlarını açıklamada vereceğim. Şimdi kaydete bastım. Başka bir PC tarafından etkinleştirildiği hatası verdi arkadaşlar. Olmadı. Buradan bir iki tane daha deneyeceğim. Baktım olmuyor abi. Diğerlerini o diğer patch ile crack yaparak yapmayı göstereceğim. Son bir tane deniyorum hemen. Buradan 6.3 neredesin? Şunu yapalım ya. Şunu bir yapalım. Kapattım hemen burayı. İnşallah olur. Şimdi kaydete bastım. Evet, oldu arkadaşlar. Sonuncusunda başarılı olduk. Bunu da hemen notlar bölümüne kaydedeyim ki sizlere bunu açıklamalarda vereyim. Metin belgesi olarak kaydediyorum. Şöyle iobit smart defrag yazayım. Altına da kodumuzu verdim. Bunu açıklamalarda vereceğim. Hiç şeyle uğraşmayın arkadaşlar. Dediğim gibi şu crack ile uğraşmayın. Çünkü ben sizlere diyeyim, bunlar güvenli değil abi. Hangi site olursa olsun, hangi site olursa olsun crack işlemi güvenli değil. Şimdi programın tanıtımına geçeyim. Şu arka plandaki IDM programını hemen kapattım.
Local disk C, ondan sonra dosyalarım D var arkadaşlar. Burada Windows uygulamalar bile var. Evet. Bunların hepsini seçin arkadaşlar. İlk baş ön yüklemeyi birleştir. Ön yüklemede birleştir seçeneği var misal. Buradan açık yaparsanız bilgisayar açılır açılmaz arkadaşlar. Buradan misal yapılandır seçeneği var. Dosyaların misal var. Misal burada otomatik bilgisayar açıldığında arkadaşlar direkt şey oluyor. Birleştirme başlıyor. Dosyalar var. Mesela buradan hangi dosyaları belirtirseniz onları birleştirebilir. Windows disk birleştiricisi yerine geç bölümü var arkadaşlar. Bu Windows'un gereksiz olan, misal benim gereksiz gördüğüm bir disk birleştirme aracı var. Onun yerine geçiyor ve gayet bir kullanışlı oluyor. NTFS birimi birleştirirken VSS'yi durdur diyor. Neymiş bu? Birleştirirken geçerli VSS'yi yedeğinizi korumak için geçici VSS'yi durdurur. Birleştirme tamamladıktan sonra VSS'yi otomatik geri etkinleştirir. Birim gölge kopyası arkadaşlar. Bu bir servis. Bu servisi durduruyor ve tekrardan aktifleştiriyor sonradan. Evet, akıllı disk hızlandırma etkinleştiriliyor. Daha büyük atlanacak dosyalar. Şu anda Pro versiyon kullanıldığı için arkadaşlar. Evet. Başka otomatik servise baktık. Diski temizle seçeneğiyle aktifleştiriyorum. Buradaki her şeyi aktifleştireyim arkadaşlar. Şöyle benim yaptıklarımı yapın lütfen. Şunları aktifleştiriyorum. Şunları da aktifleştireyim. Evet, uyarı veriyor ama bunlar arkadaşlar gerçekten gereksiz. Eski prefetch verileri, bellek bilgi dökümü. Tamam. Dosya, güvenli dosya silimi etkinleştirin arkadaşlar. Bu dosyaları daha verimli bir şekilde siliyor. Yavaş silecek ama verimlidir arkadaşlar. Her zaman tercihimdir. Tamama bastım. Oyun en iyileme seçeneği var arkadaşlar. Oyun hızlandırma seçeneği, bu da tavsiyemdir. Casus yazılım, bu da diğer uygulamalardır arkadaşlar. Şimdi disk birleştir seçeneğine bastık. Windows Apps'i de seçtim. Akıllı en iyile bölümünden basıyoruz. Hızlı birleştir, birleştir ve en iyile, büyük dosyaları birleştir. Tamam. Hızlı birleştire bastım arkadaşlar. Şimdi hızlı bir tarama yapıyor. Tahmini süre 1 dakika diyor arkadaşlar. 1 dakika bekleyelim burada. Evet, hızlandı şu anda. Arkadaşlar gördüğünüz üzere hızlı birleştir yapmama rağmen %16, %22'yi buldu şu anda. Bölünme oranı buldu. Bizim Windows'un kendi programı arkadaşlar %0 gösteriyor. Yani hiç bozulmamış diyor ki yanlış gösteriyor arkadaşlar. Ben bunu daha hiç denemeden tahminimce size anlattıydım.
Şu anda arkadaşlar çok fazla da gereksiz dosya falan da buldu. Onları da sildi. Birleştirilen dosyaları falan görüyorsunuz. Gerçekten çok kullanışlı bir program bu. Şu anda hızlı birleştirdi arkadaşlar. Tam denetimi de anlatacağım. Ben şimdi videoyu duraklatayım. Bu bitene kadar arkadaşlar devam etsin. Evet arkadaşlar, birleştirme tamamlandı. Bize Advanced System Care'ı eniyilemek için kurun diyor. Biz kurmayacağız arkadaşlar. Geri dedik. Gördüğünüz üzere birleştirme tamamen bitti. Dosyaların bölümünden arkadaşlar birleştirilen toplam 10 GB'lık bir dosya çıktı. Yerel disk C'de 15 GB'lık bir dosya çıktı. Yerel disk C'nin bölünme oranı çok fazla arkadaşlar. Bu tabii ki de hızlı birleştirmeydi. Buradan akıllı birleştirme bölümünden şöyle birleştirme dosyaları önceliklendir seçeneğine basarsanız yavaş seçeneğine arkadaşlar bu daha iyidir. Onun haricinde ön yüklemede birleştir seçeneğini anlatmıştım. Burada belirtilmiş dosyaları birleştirebilirsiniz. Oyun en iyi ile bölümü var arkadaşlar burada. Buradan artıya basıp arkadaşlar oyunlarımızı ekleyebiliriz. Zaten önceden yüklü olan oyunlarımızı otomatik bulmuş zaten burada arkadaşlar. Smart Defrag'da anlatacaklarım bu kadar. Smart Defrag'ı kapatabiliriz. Şu anda diskimiz maksimum seviyeye geldi diyebilirim arkadaşlar. Onun haricinde Smart Defrag'ı anlattım. Ultra Defrag var arkadaşlar. Buna işe yarıyor. Bu da aynı şekilde. Bunun boyutu biraz daha düşük. Şöyle alternatif bölümüne bir basayım. Turbobit'ten indirmesin. Şuna bir basayım. Drive arkadaşlar. Drive'dan indireyim. Bunu da zaten açıklamalarda vereceğim. İndire bastım hemen. Şimdi IDM dosyayı bulacak arkadaşlar. IDM dosyayı buldu. Şimdi indirmeyi başlat diyorum arkadaşlar. Evet, indirme bitti. Aç dedik. Şöyle Enterprise yazıyor arkadaşlar. Ondan sonra burada standart var. User pass diyor. Büyük ihtimal şifre var ve kullanıcı var. Buradan Enterprise'a girdim. Şimdi kurulumu yapmasını bekleyeceğim. Username bölümüne şurayı kopyalıyoruz. Ctrl C dedim. Hemen programa arkadaşlar username bölümüne yapıştırdım. Şöyle bunu da yapıştırıyorum. Bu arada arkadaşlar block with firewall diyor arkadaşlar. Büyük ihtimal burada antivirüs programını engelleyin diyor. Ctrl V dedim, yapıştırdım, next dedim. Evet. I agree. Kabul ete bastım, next dedim, install deyip kurulumu kısa sürede yapması bekleniliyor. Şu anda arkadaşlar kurulum bitmek üzere. RAR'ı kapattım, RAR dosyasını hemen. Completed dedi, next dedim. Ve şöyle finish diyeyim hemen.
Şu anda bir hata aldı arkadaşlar. Bir saniye. Hatanın sebebini buldum arkadaşlar. Kayıt yaparken kullanıcı adını ve şifreyi girdiğimizde internete bağlı olduğu için bunun arkadaşlar orijinal olmadığını buldu otomatik olarak program. Biz de internetimizi kapattık. O şekilde anlatacağım. Bunu engelleyebilmemiz için de bir şey anlatayım arkadaşlar. Hemen sizlere hızlı bir şekilde anlatayım. Denetim merkezine gelin. Şurada neredesin, neredesin, neredesin? Windows Defender güvenlik duvarı var arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Buradan sanırsam gelişmiş ayarlardı. Hemen bekliyoruz. Gelişmiş ayarlara tıkladım. Gelişmiş ayarlar açıldıktan sonra gelen kuralları bölümü var arkadaşlar. Buradan yeni kural diyoruz. Şimdi internette olan erişimini kapatacağım. Programı seçin. İleri deyin. Ve programın kurulu olduğu sayfayı bulmamız lazım. Nerede olduğunu hemen öğrenmemiz için masa üstüne geliyoruz. Şöyle. Neredesin? Masaüstü. Şuradan masa üstüne geldim. Ve sağ tık dosya konumunu aç dedim. Bu bilgisayar yerel diske program files, tamam. Ultra defrag arkadaşlar. Program kurulu olduğu yeri buldum. Buradan göz at dedim. Hemen yerel diskeye gelip program files'a tıklıyorum. Ultra Defrag'ı bulmam lazım buradan. Ultra defrag neredesin? Burada. Hemen buna bastım arkadaşlar. Ve exe'sini bulup aç dedim. İleri deyip arkadaşlar şimdi internete olan erişimini kapatacağım. Bağlantıyı engelle dedik. İleri dedik. Son dedik arkadaşlar. Şuraya da isim veriyoruz. Ultra defrag yaptım. Son diyorum hemen. Hemen bu bağlantıyı gördüğünüz üzere şu anda kural etkin arkadaşlar. Şu anda Wi-Fi'niz açılsa dahi Wi-Fi'yi engellediğimiz için bir sıkıntı olmayacaktır. Aktif olarak kalacaktır. 36 GB boş alan falan var. Onları gösteriyor. Eylemler var. Hızlı yenileme, tam yenileme var arkadaşlar. Buradan hızlı eniyilemeye bastım ben açıkçası. Çalışma prensibi çok kolay arkadaşlar. Bu da portable sürümü kullanılabildiği için arkadaşlar flash belleğe atıp herhangi bir cihazda da çalıştırabiliyorsunuz. Şu anda analiz ediliyor bilgisayar. Bu şekilde arkadaşlar bilgisayarınızı en iyiliğe yapabilirsiniz. Ben şimdi durduruyorum arkadaşlar. Sizlere sadece programları özet geçeceğim bu programları. Dura bastım. Dursa iyi olacak. Burada MFT en iyileme seçeneği var. Ondan sonra tam en iyileme arkadaşlar. Bu bilgisayarı komple yenileyecektir.
Başka sürücü onar seçeneğinden yerel disk C'yi onarabilirsiniz şu şekilde. Bunları tabii ki tam olarak anlatmayacağım. Şimdi burayı kapattım. Burada açık mı? Değil. Wi-Fi'mizi geri bağlıyorum hemen. Ultra Defrag'ı da kurduk. Smart Defrag'ı kurduk. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Kontrolümü yaptım. Şimdi bir diğer disk birleştirme ise arkadaşlar Auslogics var arkadaşlar. Bu gerçekten en iyilerinden biri. Hatta en iyisi de diyebilirim. Buradan sayfamıza girdik. Hayır teşekkür ederim seçeneğine bastım. Şöyle dondu şu anda da. Bana disk birleştir diyor. Sayfayı yenileyeyim hemen. Evet. No thanks you dedim. Evet. Download'a bastığımızda gördüğünüz üzere disk defrag inecektir. İndirmeyi başlat diyoruz. Kısa süre içerisinde programımız inecektir arkadaşlar. Sayfayı da kapattım. Son iki tane program tanıtımı kaldı. Hızlı bir şekilde gidiyorum. 20 dakikaya sığdırmam lazım. Aç dedim, programın hemen kurulumunu yapmam lazım. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Program açıldı. Kabul et, devam et dedim. Boss speed falan diyor. Deadline, deadline dedim. Reddettim. Farklı program önerileri falan oldu. Aynı Advanced System Card'daki gibi. Bu program gerçekten kullanışlı arkadaşlar, dediğim gibi. Şu anda kurulum bitmişti diyebilirim. Evet. Launch finish falan diyor. Finish'e bastık. Auslogics Disk Defrag'ı da buraya kattım. Şunları, bunda da lisans anahtarı bölümü var arkadaşlar. Bunu da açıklamalarda bir veririm. Bunu biraz üste kaydırdım. Evet. Gördüğünüz üzere SSD optimizasyonu falan var arkadaşlar. Bir sürü şeyler var. Bunu Activate Pro versiyon bölümü var. Enter lisans key diyor. Lisans key'ini araştırıp bulacağım arkadaşlar size. Evet, bir tane key buldum. Bunu yapıştır diyorum. Register dedim. OK dedim. Çalıştı mı? Çalışmadı arkadaşlar büyük ihtimal. Evet, çalışmadı. Hemen diğer key'imizi deniyoruz. Umarım olur arkadaşlar. Buradan CTRL A V dedim. Register dedim. Evet, oldu arkadaşlar, bu oldu. Hemen bunu da not defterimin içine katıyorum hemen. Şuraya arkadaşlar. Auslogics Defrag yapayım. CTRL V ile de yapıştırdım buraya arkadaşlar. Bunları da açıklamalarda bulabilirsiniz. Hepsini arkadaşlar, anlattıklarımın hepsini bulacaksınız açıklamalar bölümünde. Buradan defrag seçeneğiyle arkadaşlar yavaş bir seçenekle en iyisini yaparsınız arkadaşlar. Hızlı seçenek var. Buradan analiz edebilirsiniz. Daha sonrasında bilgisayarı kapat seçeneğini aktifleştirebilirsiniz. Rapor bölümü var arkadaşlar. CPU'yu falan optimize drives diyor misal. Drivers diyor. Buradan driverları optimize edebilirsiniz. Onun için ayrı bir program sanırsam gerekli. Buradan diğer anti-malware falan programlarını indirebilirsiniz arkadaşlar. Portable versiyonu var. Bunu portable versiyonunu oluşturup flash belleğe atabilirsiniz. Ondan bahsediyor. Disk defrag bölümünden misal SSD optimizasyonu var arkadaşlar. Şu anda SSD'miz olmadığı için no SSD drives diyor arkadaşlar. Offline seçeneği var. Optimize your drivers diyor. Buna bakmıştık zaten. Clean up your. Bunların hepsi ayrı programlar sanırsam. Evet arkadaşlar. Bu programda bu kadardı. Hemen bu programdan komple çıkış yaptım. Evet. Hemen bir sonraki programımıza geçiş yapıyorum arkadaşlar. Şunu da kapatayım. Bu programımızın adı da arkadaşlar MyDefrag'tı sanırsam. Şöyle bakıyorum. Baktım baktım. Evet, MyDefrag arkadaşlar. MyDefrag Portable sürümü var arkadaşlar. Burada misal Portable sürümü neredesin? Portable, Portable. Aa, burada arkadaşlar. Portable sürümü var burada. Şuna basıyoruz. Download'a basıyoruz arkadaşlar. İndirme ekranına yollayacak bize. Evet arkadaşlar, MyDefrag'ın kendi sitesinde bir sıkıntı oldu. Ben de farklı bir site araştırdım, buldum ve bunu açıklamalarda vereceğim. Bu da diğerleri gibi arkadaşlar bir optimizasyon aracı. Bunu hemen es geçiyorum. Ve arkadaşlar CCleaner'ın yapımcısı tarafından yapılan bir defraggler programı var arkadaşlar. Bunu açıklamalarda verdim zaten. İndiriyorsunuz hemen. 6 MB'lık bir boyutu var zaten, kısa sürede inecektir. Burada indiriyoruz. Hemen sayfaları kapatabiliriz arkadaşlar. Son programımız bu. Aç dedim. Evet, ardından install seçeneğine basıyoruz arkadaşlar.
Preform'un yapmış olduğu bu program arkadaşlar kendiyle beraber Google Chrome'u da indirdi. Şimdi Run Defraggler seçeneğine bastım ve uygulama açıldı. Diğerlerinin yapılış amacıyla aynı arkadaşlar, bu da diski optimize ediyor. Onun haricinde arkadaşlar Settings Options bölümüne gelip buradan Türkçeyi seçebilirsiniz ve Türkçe olarak kullanabilirsiniz uygulamayı. Buradan arkadaşlar yerel disk C'nin özelliklerine falan bakıp disk sağlığına bakabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde buradan birleştir seçeneğinden çabuk birleştirme ve normal birleştirme seçeneğini uygulayabilirsiniz. Sağlık durumunu buradan kontrol edip sıcaklığına bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında açılışta, yani bilgisayar açıldığında arkadaşlar çalışsın mı çalışmasın mı ona bakabilirsiniz. Birleştirmeden sonra bilgisayarı kapatıp kapatmayacağını buradan ayarlayabilirsiniz. Ve sürücüleri analiz edebilirsiniz arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.